Billurmag, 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 Billurmag. Yeah.
Billurtaj.
<laughs> Abartmadım.
Tek alkış. Alkış ve gülme efekti kullanmıyoruz bu programda.
Evet. Ha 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 diye alttan böyle. <laughs> Burada onu koyabiliriz şu an mesela devam edip. Alkış ve efekt kullanmıyoruz ama hemen alttan böyle gülse bir senede selam çakmış oluruz bence. Selam. Billurtaj 13. Somer Sivrioğlu konuğumuz. Hoş geldiniz Somer Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet güzel.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim sanırım. <laughs> Yani birinci sorumuzla başlıyoruz o zaman.
Hiç önemli değil. Hadi o zaman.
Sizin için anne yemeğinin formülü nedir? Ya da şöyle söyleyeyim. Anne yemeği dediğimiz yemek niye hepimiz için dışarıdaki en kaliteli, en güzel yemeklerden bile daha güzel geliyor bize?
Öyle mi gerçekten? Yani yoksa o bizim çocukluktan kalan bir yanılsamamız mı? Onu da düşünmek lazım.
Evet, böyle hiç bakmamıştım şu an. Ben de şoka girdim. Annem yemek yapamıyor gibi.
Yani benim annem iyi yemek yapar mesela, iyi yemek yapar. Restorancı zaten eski meyhanecilerden. Ama bazı yemeklerde o kadar da iyi değil yani baktığın zaman bir süre sonra. O bence yani küçüklükten kalan bir yanılsama yani alışkan, aynen öyle alışkanlık.
Alışkanlık gibi mi? Belki. Annem yaparsa güzeldir gibi.
Damak o lezzete alışıyor. 7 yaşına kadar çocuğun damağının %80 lezzeti oturuyormuş. O da anne lezzetinden olduğu için genelde ondan sonra bütün hayatımız boyunca o lezzetle yolculuğa çıkıyoruz yani onu o alt taban alıp onunla yolculuğa çıkıyoruz.
Aslında ömrü boyunca da devam.
O yüzden de anne lezzeti bizim kafamızda farklı bir yerde oluyor.
Evet, daha psikolojik bir tatmin demek ki belki de.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Diğer sorum da şu olacak. Şimdi MasterChef izleyicileri bilir ki kötü espri konusunda bir nam saldınız.
Hmm, hmm.
Yani ama şöyle ki ben hepsine çok fazla gülüyorum. Hatta Twitter'da verdiğiniz cevapları ben dün oturup böyle 2 saat kahkahayla hep beraber hatta okuyup <laughs> yani bu nasıl olmuş şef anlamsız yorumuna mesela ona çok güldüm. Ve benzeri kötü espriler de var diyeyim, bu espri kötü olmasa da. Sizin en çok tepki aldığınız kötü espriyi merak ediyorum ben.
Sucuk çok <laughs> tepki aldı en son.
<laughs> Mehmet Şef'e verdi.
Mehmet'e yaptı bir. <laughs> Bir de onun o koca ellerine yaptığı sucuk.
Evet.
Yo bayağı bir iyi tepki aldı yani.
Ya evet o bayağı güldürmüştü.
Ama espri olayını yani çok öyle yani sanki espriyle böyle akıllı ve çok iyi espri yapabilen insanlar yapacakmış gibi bir hiç demokratik olmayan faşist bir taraf var. Ben onu sevmiyorum. Yani herkesin espri yapması lazım. Biz espri kötü iyi espri yapanların tekelinden kurtarmak istiyoruz. Kötü espri yapanlar kulübü olarak.
Evet, ya biz kötü espri yapanlar olarak ki ben de bu arada çoğu 10 yıldan fazladır arkadaşım benim de, hepsi de buna muzdarip.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Yani durup durup o esprileri yapıyorum ki bugün metroda gelirken de Eren'le Şeyhimizle çok korkunç espriler yaptım.
Ve niye yapıyorsun bunu <laughs> diye sordu Serenç'in üstüne.
Yani kurtarmak lazım yani sonuçta.
Bir de bir espri ne kadar kötü olursa o iyi eşiğine de o kadar yaklaşıyor bence.
Abi, tersten yaklaşmaya çalışıyor.
Öyle bir, evet öyle bu arada Twitter'da gördüm öyle bir çember.
Evet, evet. <laughs> Tabii tabii.
Hani iyi espri, kötü espri ama o da iyinin başlangıcına çok yakın yani. Ben sizin yaptığınız mesleğin kafayı kırmadan yapılabileceğine inanmıyorum. Çünkü çok büyük bir disiplin, çok büyük bir yaratıcılık. Yani tamamen fokus olmak, bu da aslında sanatçı olmayı beraberinde getiriyor bence. Hani bu restoran sektöründeki o elit kısımdan bahsediyorum. İşin sanat kısmından.
Hı hı hı.
Sizin bu konuda kafayı kırdığınız anı merak ediyorum.
Yani tabii de şuna bakmak lazım. Yani meslek mi kafayı kırıyor yoksa kafayı kıran mı bu mesleği yapıyor?
Ha, evet, <laughs> yine bir tersten bakarsak aslında.
İkisi de birbirini tabii yine bir ikisi de birbirini besliyor aslında. Ama ilerlemek için ve farklı olmak için kafayı kırmak lazım. Bence bir yerden sonra o dönüş noktasını kaçırdığınız zaman o kafayı kırmaya doğru gidiyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü işin içinde biraz fazlasıyla yaratıcılık giriyor. Bir zorlama giriyor. Bir deneysellik giriyor. O da birazcık daha evet yaratıcı olmak için kafayı kırmayı gerektiriyor. Benim kafayı kırdığım yer aslında ilk mutfağa, kendi restoranımın mutfağına geçtiğim zamandı. Benim Avustralyalı bir şefim vardı ve anlatamıyordum. Yani o kadar zor bir şey ki çünkü görsel olarak ve lezzet olarak çok iyi bildiğim yemekleri birisine anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu ben resimden çok iyi anlıyorum deyip bir ressama resim yaptırtmak gibi bir şey.
Evet.
Olmaz yani. Onu ya kendin yapacaksın ya da adamın yaptığına saygı göstereceksin, onu yorumlayacaksın. O anlaşamamazlık ve orada gelen bir deli cesareti beni hadi abicim sen yavaş yavaş uzat ben geçiyorum mutfağa deyip ondan sonra bir kalabalık bir cumartesi gecesi servisin ortasında kovmamla başladı.
Ben yapayım artık diye. Oh. Bir de öyle kriz bir anda yani.
Ve hemen ertesi gün tabii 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 kriz yönetimlerinde mükemmelimdir o konularda. <laughs> O zamanlama çok iyiydi yani.
Yine ironik bir <laughs> cevap oldu.
<laughs> Zamanlama harikaydı. Daha sonra kendi yapabildiğim ve basit bir menüyle tekrar yapıp yavaş yavaş blokları üzerine koyarak kendi hayalimi gerçekleştirdim. Yani o anı çok iyi hatırlıyorum, o karar verdiğim anı.
Yani aslında o kriz bir yandan hayat fırsatına dönüşmüş gibi bir şey olmuş yani.
O da bir çözüm, evet. Yani öyle bir çözümle geldik.
Tabii.
Çünkü ben daha kurumsaldan gelip de kendi restoranımı açtığım için hep etrafımdaki o destek üniteleri vardı.
Hı hı. Hı hı.
Oradan gidip de kendi restoranınızı açtığınız zaman çok çıplaksınız.
Ya o da şey sanırım hani belli bir grup şirket yöneticiliği, grup restorandı gerçi daha doğrusu evet.
Her şey sizsiniz yani. Evet. Grup restoran yöneticiliği ve konseptlerini yapıyordum ve danışma kuruluna ayda bir rapor veriyordum.
Hı hı. Aslında bir sürü beraber çalıştığınız insan varken bir anda böyle her şey tabii o da zor olmuştur yani.
Her şey sizsiniz. Tabii tabii. O oradan bir yani ufkumuzu o açtı yani kendi restoranımızı yapmak yani çok farklı bir olaydı.
Hı hı.
Peki en sevdiğiniz sakatat nedir? Ya da ben bu soruyu yazdığımda bana dediler ki ya sakatat sevmiyorsa. Ama dedim sevilir yani.
Yani sen şimdi burada gizli mesaj verdirmek istiyorsun yani bize.
Ya şimdi bilemedim.
Billur Magazin'de en sevdiğiniz ciğer diyemezsin zaten yani.
<laughs> Evet. Ciğer demedim. Billuriye seviyoruz biz de.
<laughs> Ama hakikaten ben billur ya da koç yumurtası.
Evet şimdi.
Türkçesi koç yumurtası. Bizim restoranda servis ettiğimiz Avustralya'da bayağı fenomen olmuş bir lezzet oldu. Efendi'de tabii tabii Efendi'de servis ettik.
Ünümüz bak görüyorsunuz Avustralya'ya kadar gitmiş.
Ben bilmiyordum billurun koç yumurtası olduğunu. Orada öğrendim. Yani insanlar sorunca ne alakası var falan dedim.
Hı hı.
Sonra öğrendim ama. <laughs> Ama Avustralya'da oldukça yani en popüler yemeğimiz oldu.
Hı hı.
Ve sürekli olarak menüden çıkarsak bile mutlaka donmuş olarak donmuş olarak dolapta bulunur ve yapılır.
Soranı olan.
Hakikaten çok severim koç yumurtası, billuru.
Billur'u severiz diyoruz o zaman.
<laughs> Çok severim.
Şimdi bu da annemden gelen bir soru. Ben de bir soru sorabilir miyim Furkan falan dedi.
<laughs> Çok güzel.
Tabii ki anne dedim yani niye olmasın. Tadına dayanamadığı bir yiyecek var mı dedi Somer Şef.
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
Kötü anlamda. Yani ya bunu hani katlanamamak gibi algılayabilirsiniz aslında. Ya iyi anlamda olanı da söyleyebilirsiniz tabii ki yani.
Ya evet diyor. Tadına dayanamadığım
Buradan Maksut Şef'e bir gönderme yapayım. Kekik konusunu konuşmuştuk.
öyle mi? Onda oldu mu?
Yani ona böyle bir soru sormadık. O bana şey dedi. Hayret kekiği sormadın dedi. Nasıl yani dedim, ben bilerek hani girmedim o topa. O dedi ki ama mutfağımda kekik olmasa daha iyi olur gibi bir şey söylemişti.
Hmm, evet.
Ona da buradan selam olsun.
Ben şeye karşı bayağı tepkiliydim. Kişniş, taze kişnişe karşı.
Ha.
Ama Avustralya'da alıştım. Ondan sonra güzel versiyonlarını yiyince şimdi sevmeye başladım.
Hı hı.
Yani benim öyle bir özelliğim var. Ben bir şey sevmiyorsam birazcık üzerine gidip biraz zorlamayı seviyorum. O ürünle çalışmayı.
Yani sonrasında alışıp belki kendinize göre yorumlayıp aslında.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Sonrasında alıştım. Kişniş başta zaten bizim toplumdan gelen insanların çoğu bir genle alakalı bir şeymiş. Kişniş severler, sevmeyenler diye.
Hı hı.
Ben sevmeyenlerden olup sonradan devşirenlerden.
Alışanlardan.
Öyle ürün olarak çok fazla tadına dayanamıyorum dediğim bir şey yok. Hazır ürüne çok dayanamıyorum.
Hı.
Özellikle Amerikan hamburger zincirlerine hiç dayanamıyorum.
Hı hı.
Bana hep soruyorlar yediğine ki ben çok enteresan şeyler yiyen bir insanım aynı zamanda.
Yani, muhtemelen.
Yediğin en garip yemek ne deyince ben Big Mac diyorum yani çünkü içinde ne olduğunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz. <laughs> O yüzden
Gerçekten doğru ama şimdi düşününce yani hiç belli değil.
en garip yemek o yani. O yüzden o tarz yemekler dayanamıyorum ve tüketmemeye çalışıyorum.
Hı hı. Peki Şirin Baba benzetmesini de soracağım ben. Çünkü yani Twitter, Ekşi Sözlükler, herkes çok benzetiyor ve aslında bir videonuzda daha vardı. Şimdi 3 şef olarak böyle rollere iyi, kötü ve orta diye adlandırdıkları. Tabii oraya girmek değil derdim. İnsanların sizi Çok böyle daha sevecen, daha tatlı tabiri caizse görmesi ve oradan Şirin Baba'ya kadar giden bir yol var. Bu rahatsız ediyor mu sizi?
Yok.
Yani Şirin Baba diye insanların size bir tabirde bulunması diyeyim.
O bizim Yasin'in çıkardığı bir şey.
<laughs> Evet, aslında doğru.
Kendisi de fenomen artık hem <laughs> kanalın her programının yıldızlarından.
Tabii.
Yo, çok hoşuma gidiyor. Şirin Baba lakabı çok hoşuma gidiyor. İnsanlar da sesleniyor yolda Şirin Baba diye.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor. Niye hoşuma gitmesin ya sonuçta?
Ya ne bileyim yani şey oluyor ya bazen insanlar, sallıyorum. Gerçekten Şirin Baba tiplemesini sevmiyorsunuzdur ya belki. Ya genelde öyle şeyler denk geliyor yani.
Onun bir evet onun birazcık onun bir kafa karıştıran bir tarafı var. Hem böyle bir Marsvari tarafı var ama hem de aynı zamanda da işte liderlik falan bir hafif bir otokrat da bir tarafı var filan.
Evet evet. Evet evet kesin.
Birazcık bir garip bir filmde bir yapılanması var yani ondan tam çözemedim yani.
Şimdi düşününce bir aslında sevmesek mi diye
Ben yok yok, seviyorum Şirin Baba'yı, Şirin Baba'yı seviyoruz. Şirine ile ilişkisi falan onu tam yani
<laughs> birçok şeye konu olan bir durum yani.
evet. <laughs> Biraz karışıklar ama yani o anlamdaki kullanımını çok seviyorum.
Evet.
Niye sevmiyorum? Gayet seviyorum.
Kıyafet de benim sormakta böyle çıldırdığım bir soru aslında. Çünkü işte kaftanlar diyeyim yorumlara göre tabii ki. Yani giydiğiniz her şeyin gerçekten hem bence çok güzel olması ama izleyici ikiye böldüğünü düşünüyorum bu arada. Yani kimisi çok seviyor, kimisi ya bu giyilir mi şefim moduna girmiş benim anladığım.
Hı, hı,
Yani ve hani bu çevremizdeki insanlardan da gördüğüm, yani bir arkadaşımın ya Somer Şef dün ne giymiş gördün mü Furkan dediğini biliyorum. Daha siz de bu konuşmayı biz yaşamadan önce yani. Bu konuda tarzınızı oluştururken ben dikkat ettiğiniz şeyleri sormak istiyorum. Sizi biri giydiriyor mu diyeyim yoksa sizin kararınız mı bu aslında?
hı. Valla ilk sezonda tabii ilk sezonda başlarken MasterChef'in kaç bölüm olacağını bilmiyorduk, ne kadar süreceğini bilmiyorduk, ne kadar popüler olacağını bilmiyorduk. O yüzden de çok fazla kostüm bütçemiz de belli bir bütçe içinde ilerliyorduk.
Hı hı.
Sonra bir anda çok başarılı olunca programın da yani 35-36 bölüme uzayacağını duyunca kıyafetler bitti zaten, çok sınırlı sayıda vardı.
Evet.
Kilolu olmanın da çok ciddi bir sıkıntısı var Türkiye'de.
Evet.
Yani ben Avustralya, Amerika'da yaşadığım için kendi bedenimi bulabiliyorum. Hatta Amerika'da üst bedenimi bile bulabiliyorum yani.
Evet. Yani.
Ama Türkiye'de o konuda çok zorlanıyorduk. Orada kimono çok seviyorum ben.
Hı hı.
Asya kültürünü zaten çok sevdiğim bir kültür. Kimono yapan bir arkadaşımız yardımcı oldu. İlk seneden beri de hala onlarla Kimene markası çok esprili.
Hı hı.
Hatta çok bazıları ne kadar kolajcı cevap veriyor falan diyorlar. Ne giydiğiniz marka ne?
Ben marka kime ne yani?
Kime ne diyorum.
Giyiyorum ben hani.
<laughs> Kime ne diyorum aa diye. Gayet normal bir soru sormuştuk falan diyorlar. Ondan sonra Kimene'ye, sevgili Yalım Erdeniz'in markası Kimene'yle çalıştık. Oradan da o tarz devam etti ve oradan devam ettik.
Hı hı.
Ama seviyorum yani iddialı şeyleri. Kendi normal hayatımda da seviyorum yani.
Evet yani takılarınıza da ayrı ben vururum zaten yani.
Aksesuar severim. Küpe mesela tamamen tesadüfen oldu.
Evet o da şey yani bildiğiniz Kadıköy'deki o <laughs> hani ne denir butik mi oluyor?
Olmaz. Takıcılara inene kadar bir şey oluşturdu.
Tabii tabii tabii.
Dalga dalga böyle bıçaklar falan böyle.
Evet. En son MasterChef'e gelmek gelmeyeyim çok çabuk karar verdik. Yani 10 gün içinde Avustralya'da ilk konuşmayı yaptık. 10 gün sonra uçaktaydım ben.
Hı hı.
Son gece şeflerimden birinin kulağında görüp "Aa, ben bunu takayım" diye bir bıçak küpesi almamla başladı bütün olay. Ondan sonra o büyüdükçe büyüdü artık. Ben markalar çıktı, onun destekçileri çıktı.
Evet.
Şimdi her yerde bıçak küpesi satılıyor.
Evet evet, yani küpeler, kolyeler yani bayağı uçtu gitti yani.
Yani bayağı bir, evet, bayağı bir fenomen oldu. İyi bıçak dövmesinden daha iyidir yani en azından çünkü.
Ya evet.
Çok muzdarip çocuklar var ondan biliyorsun.
<laughs>
Yani ben şef olacağım diye bıçak dövmesi yaptırıyor. 3 ay sonra işten ayrılıyor.
Ama
Şimdi bütün hayatın boyunca onu taşıyorsun işte.
boyunca orada bıçak kalacak. Evet.
O yüzden küpeyle başlasınlar.
Evet yani çıkarılabilir bir şey aslında yani en azından kenarda bir yerde de saklayabilir ömrü boyunca.
Sonra <laughs> en azından daha az acı veriyor. <laughs>
Yani ben bir dönem şef olmak istemiştim diye dönüp bakabilir ona.
Değil mi?
Peki bir ilişkide sizin daha kişisel bir soru olacak tabii bu. Bir ilişkide başınıza gelmiş en komik olay nedir? Yani karşı cinsle olan bir ilişkiden bahsediyorum tabii.
Genelde evet, eğilimlerim o yönde.
<laughs> Yani <laughs> şimdi böyle deyince, bir ilişki deyince yani ya, ya evet tabii canım yani.
<laughs> Sorun değil de benim eğilimlerim o yönde. Yani. Yoksa not that it's a problem.
Böyle arkadaş konusu bir anda geliyor ama aslında almak istediğim cevap o olmadığından bu açıklamayı yapmak zorunda kalıyorum.
Öyle bir şey var ya. <laughs> Onu bir düşüneyim ya. Bir anda gelmedi şimdi aklıma.
Billurtaj.
Yine benim yazarken cevabını çok merak ettiğim bir soru var. Duygularınızı soslarla anlatacak olsanız hangi duygunuzu hangi sosla anlatırdınız?
Hmm. Em, Sriracha, ben çok ciddi bir sriracha manyaklığım var. Çünkü içinde her şey var.
Hı hı.
Hem çok Asya bir sos hem de Türk lezzetlerine çok yakın. Ciddi bir sarımsak ve acı geliyor ve dengeli ama.
Hı hı.
Yani o yakıp da kavuran da bir acı değil.
Boğmuyor.
Ama benim başucu sosum diyebilirim yani her şeyin içine fazlasıyla koyduğum bir sos diyebilirim. Bir de çok güzel bir karışım. O yüzden dengeli. Yemekte de hayatta da denge çok önemli benim için.
Hı hı.
O yüzden sriracha'yı mutluluğa, mutlaka mutluluğa yazarım.
Mutluluğa mı yazıyoruz belki? Hı hı.
Tamamlanmaya yazarım yani. Tamamlanma şey benim için en mükemmel soslardan bir tanesi diyebilirim.
Hı hı. Evet yani bir suratı bu hale sokuyorsa o düşüncesi bile yetiyor belli ki.
Ya çok çok hakikaten çok seviyorum sriracha'yı. Yani ekmeğin üzerine sürer yerim.
Peki üzgün ruh halinizi mesela neyle anlatırsınız? Yani sallıyorum korkuyu wasabi olabilir.
Hı hı hı.
Sallıyorum şu an tamamen yani. Yani biraz daha belki şey olur diye.
Ya mesela şey wasabi değil ama mesela böyle keskin karar anlarında şey bana çok geliyor.
Hüzün nedir gibi.
Mesela karar anlarında böyle özellikle zencefil, wasabi deyince direkt aklıma geldi.
Hı hı.
Zencefil turşusu. Ya o keskinlikle bir şey bitirmek konusunda acılar ve keskin.
Hı hı. İyi ya da kötü sonuçta bitirecek.
Evet. Nokta koymak, nokta koymak konusunda o tarz soslar bana hep onu hatırlatır.
Evet. Hı hı.
Yani o da çünkü geçişte ağzı temizlemek için olur ve şöyle bir uyandırır ya sizi, yani bir ayıltır.
Hı hı. Evet.
O konuda o geçiş süreçlerinde üzüntü olsun, sevinç olsun.
Hı hı.
O geçiş süreçlerinde o keskin tarz sosları seviyorum.
Karar aldıran <laughs> aldıran turşu soslar diyor.
Karar aldıran sosları seviyorum. Evet.
Peki guilty pleasure'ınız var mıdır? Bunu da ben mecbur İngilizce soruyorum çünkü başıma korkunç bir olay geldi.
Hı hı.
<laughs> Daha önce korkunç değil de komik.
Ne gibi?
Ya Türkçe söyleyeyim dedim ve şunu söyledim. Filipe'ye dedim ki yaparken keyif aldığınız ama etrafınızdan da gizlediğiniz bir şey var mıdır dedim ve biz 15 dakika falan kahkaha atmak zorunda kaldık.
Bu benim bir ilişkide başıma gelmişti.
<laughs> Ben
<laughs> Soruyu nasıl cevap veririm?
direkt böyle nasıl? Evet.
<laughs> Bir ilişkide başıma gelen en komik şey ne biliyor musun? Bir gün <laughs> bir gün guilty pleasure'ı soruyordum konuşurken diye.
Bana Türkçe guilty pleasure sorulmadı diye.
Evet, o birazcık farklı algılanabilirmiş.
Evet. Evet.
Ama guilty pleasure ben de ciddi, çok çok tatlıcı değilim ben ama yani o takıldığım zaman mesela Nutella'ya feci takılıyorum.
Hı hı.
Bir de şu andaki kız arkadaşım alıştırdı beni ona. Ben şey yemiyorum.
Çekirdek.
O çekirdeği atlamışım ben. 25 sene önce gittim ya. O zaman da şey ama çekirdek yo en tuzlusu ve en iğrenci yani ağzı böyle artık hiçbir şey hepsi evet, aftlar falan çıkartan ona feci şey yaptım yani.
Şey mi peki Dakota mı yoksa direkt şey olan? <laughs> Yırtıp parçalayan değil mi?
Ona çok ağır taktım ve duramıyor. Orada onda duramıyorum. Demek ki öyle bir tuz ihtiyacı geliyor demek ki.
Evet ya. Bizim de öyle bayağı kiloyla artık alıyoruz çünkü hepimiz biz 5 kişiyiz evde.
Ve hiç yoktu yani bende o.
Ve bir anda artık bir eksiği kapatmış o zaman.
Acayip başladı. Acayip başladı.
Aslında yani.
Avustralya falan da bazen gidip alıyorum falan. Bütün arkadaşlarım niye kuş yemi yiyorsun diyor. <laughs> Çünkü orada bayağı tabii tabii bayağı papağan yemi yani.
<laughs> Yani kuş yemi olarak evet aslında.
<laughs> Niye kuş yemi yiyorsun ya falan.
Şöyle geliyorlar. <laughs> Peki göbek adınız ya da lakabınız var mıdır?
Göbek adamı bir ara şeyde Avustralya'da Gentle Giant diye lakabım Gentle Giant diyorlardı.
<laughs> Güzelmiş ama.
Endüstride. O bayağı bir takıldı. Sevgili Mehmet de Mehmet Gürs de onu Türkiye'de de bayağı bir yaydı.
<laughs>
Lakabının bu olduğunu biliyor musunuz diye. Çünkü uluslararası çevrelerde biliniyordu. O da hoşuma giderdi. Şirin Baba gibi hoşuma giderdi yani.
Evet ya bu daha aslında tam tabiri daha yakın gibi geldi bana ya.
Evet.
Ha, Gentle Giant güzelmiş.
O Gentle Giant bayağı bir tutmuştu bir ara yani Avustralya'da lakap olarak çok insanlar söylüyorlardı. Hoşuma da gidiyordu açıkçası.
Billurtaj.
Normalde bizim de yolda 10 senelik 20 senelik arkadaşımızı görüyoruz ama son 3 senedir görüşmemişiz. Ve aa görüşelim ya falan diye böyle görüşmediğimiz bir sürü arkadaşımız var. Şimdi MasterChef'te elenen herkese 3 tane abin var burada diyorsunuz tabii ki.
Herkesi demiyoruz canım.
Yani herkes değil de yani o son 7, 5 hani daha çok bir paylaşım olan tabii yani o beraber o paylaşıma sahip olduğunuz insanlar en azından.
Ya varsa varsa diyoruz tabii tabii. Evet.
Gerçekten sonrasında görüşüyor musunuz peki? Veya şu an görüştüğünüz kişiler var mı diyeyim?
Tabii tabii. Ya tabii mesela geçen gün hiç tamamen alakasız bir şekilde öyle bir talep de olmamasına rağmen Serhat bizim bir burgerci açtı. Menüsüne baktım. Hemen aradım, dedim ki ya Serhat bunu çıkar, bunu böyle koyma. Düzgün benim menü yazımı benim iyi olduğum yerlerden biri.
Hı hı.
Bir de çok takıntılı olduğum yerlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Baya baya bir 45 dakika oturup konuştuk yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ciddi bir danışmanlık hizmeti aslında.
Evet, tabii ki de.
Ama öyle gördüğüm için yaptım. O samimiyetimiz olduğu için.
Evet, anladım.
Ve hepsiyle de görüşüyoruz. Giderler gelirler. Gerçekten o şey anlamında söylemiyorum ama gerçekten güzel bir aile oluyor orada.
Hı hı.
Özellikle Acun Medya'nın da bu işi gerçekten çok iyi yapmasıyla görüyorsunuz işte yani bir yardım işi oluyor.
Ya evet yani.
Hepsi atlıyorlar, çocuklar geliyorlar, arkadaşlar. Hep birlikte görüşüyoruz. Zaten Ekin'i eski yarışmacılardan biri.
Biliyorum.
Ekin zaten her uçtuğumuzda en ufak bir sıkıntıda, yani otoparkta sıkıntı olsa Ekin'i arıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Çocuk havayolunda çalışıyor diye. Yani hepsinin nerede olduğunu biliyoruz ve destekliyoruz. Bizim için de çok iyi bir referans oluyor. Yani oradan çıkan birilerinin restoran açması, bu işte devam etmesi.
Ya evet.
Ben bazılarına mesela üzülüyorum yani. O tamamen sosyal medyada kalıyorlar, işlerini devam ettirmiyorlar. Bunun ne kadar gelip geçici bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, o da bir illüzyon ya aslında. Sosyal medya tamamen evet, maksimum yani bittikten sonra 5 ay yani.
Evet. Bir de çok kısa sürüyor yani sezon başlayana kadar. O yüzden bunu güzel bir şekilde alıp onun üzerine kariyerlerini kurmaları lazım. Bir abiden kastımız o yani. O konularda her zaman destek oluyoruz. Her zaman bir yer açarlarsa gidiyoruz. Gidemediğimiz arkadaşlarımıza da selam olsun, mutlaka geleceğiz. Ama destek olmaya çalışıyoruz çünkü onlar bizim yol arkadaşımız sonuçta.
Ya evet. Yani beraber yürüdüğünüz bir iş.
Gerçek bir şey o yani.
Gerçek bir şeymiş.
Gerçi tamam, çok gerçek bir şey.
Evet yani.
Zaten görüyorsunuz da yani sosyal medyada.
Evet, sosyal medyada yine ben yine de bunu sormak istedim. Çünkü böyle hepimizin başına geliyor ya aslında.
Ya. Bizde hiç şey yok ya. Yani bizim üçümüze de zaten bizim rol yaptığımızı hemen anlıyorsun. Direkt gerçek kesite bağlıyoruz yani.
Evet.
Arada bir falan bir tekst veriyor yani bunu okumamız lazım diye. Evet, atıyorum işte editorial tarzı bir şey. Onu kameraya okurken okuduğumuz o kadar belli oluyor ki. Çünkü rol yapamayız yani.
Evet bu arada yani.
Nasıl yapacağız? Hiçbirimizin öyle bir eğitimi yok.
Oyuncu, onu diyecektim. Oyunculuk eğitimi yok yani.
Hiçbirimiz oyuncu değiliz yani.
Son sorumuz. Ne kadar hızlı gittik. Ben burayı böldüm bir anda ama. İnternette benim gördüğüm olumsuz diyebileceğim tek bir yerde toplanıyor yorumlar.
Hı.
O da şu: pişirmişin, yapmışın, etmişin gibi konuştuğunuz. Ben bu arada o yorum görene kadar bunu fark etmemiştim. Sonra bir tekrar izledim. Aa evet dedim ama bu rahatsız edici değil bence. Çünkü yani şuradan aşağı 100 metre yürüsek 50 tane yazım yanlışı bulabiliriz her yerde. Bir anda ama sosyal medyada herkes TDK falan, hani K'yi ayrı yazmadın, D'yi ayrı yazdın falan.
D, evet. D daha faşist dedi değil mi?
Evet faşistler, tamamen faşistlik o yani.
<laughs>
Ben bu olumsuz yorumlarla ilgili ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yani bunun özelinde de olabilir. Genel olarak hakkınızda böyle olumsuz bir şey gördüğünüzde ne hissediyorsunuz yani?
Ya çok ağır olumsuz yorumlar da geliyor. Yani özellikle program ilerlediği zaman insanların çok fanı olan yarışmacılar var.
Evet, doğru.
Bu sene olan olaylardan bir tanesi mesela. Aşağıdan Eren'e ayva atarken Burcu'nun kafasına geldi. Kadın düşmanı ilan ettiler. Yani kadını ayvayla vurdu. Bana sniper şey yaptılar ya.
<laughs>
Ya ben onu yapabilsem bu işi mi yaparım zaten ya anladın?
Edit videolarına denk geldiniz mi hiç? Ben onlara daha çok güldüm.
<laughs> Tabii tabii.
Böyle lazerle gidiyor.
<laughs> Ben o işi yapabilsem, o mesafeden kafasından birini vurabilsem gider o işle ilgili bir şey yaparım zaten yani.
Ya evet.
Tamamen kazayla olan bir şey.
Yani çok acımasız, olumsuz yorumlar o konuda geliyor. O yüzden diğerleri çok umurumuzda değil. Bir ben yani ya zaten yazdığı gibi konuşmayı, konuştuğu gibi yazmayı seven bir insanım. O yüzden o pek çok da umurumda değil yani ki iyidir. Hem İngilizce'de hem Türkçe'de dil bilgim de imlam da iyidir. İstesem çok daha TRT sunucusu gibi konuşma imkanına sahip olmama rağmen ben bunu şahsen tercih etmiyor ve bu şekilde konuşmayı özel hayatımda da çok sevmiyorum.
<laughs> Ya tabii. Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Ya benim böyle konuştuğumu düşünsene abi yani ne kadar saçma olur.
Bir de böyle yani
Bizim kanalın ama bizim kanalın gerçekten değiştirdi. Yani Acun abiyle değişen olaylardan biridir. Olduğu gibi konuşuyor herkes. Hiç kimse evet anımsayamadım demez bizde yani, anladın mı?
belli bir şeyin içine kilitlenmiyor, kalmıyor yani. <laughs>
Hatırlamıyorum la falan dersin. Yani.
Hayır, gerçi bir an anımsayamadım dediniz, böyle bir düşündüm de hani jilet gibi kesilir orada bütün o doğallık aslında.
<laughs> O yüzden doğalız yani, olduğumuz gibiyiz.
Teşekkür ederiz. Şimdi bizim size iki tane hediyemiz var.
Ha, ne güzel.
Eren, sana zahmet oradan yırtalım mı?
Aynen. Yani şey olmayacaksa eğer.
Hediyeyi alan yırtsın.
Evet.
O zevki ona bırak.
Hakikaten müsaade edersen hediyemi
Tamam. Evet, tamam ben.
Sana da hediye edeceğim.
yırtabilir miyim? <laughs>
Tamam.
Billurtaj.
Billurtaj 13'ün sonuna geldik. Somer abiye de teşekkür ederiz geldiği için. Ayağınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere diyelim size de.
Çok keyif aldım, gayet güzeldi, sağ olun.
Çok sağ olun. Serinin devamı için de bekleyin. Yine klasik.
Billur Mag, Billur Mag, Billurmag, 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 Billurmag. Yeah.